Herkese merhaba. Bugün kanallarınızı inceliyorum. Part bir. Bugün inceleyeceğimiz kanal Durmuş Eren. Eğer sizi de yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Part ikiye alacağım. Hepinizi değil, sıra sıra tabii ki de. Ama siz yorumlara yazın. Kanal on dört videoda iki yüz doksan üç aboneyle hakkını fazlasıyla alıyor. Kanal on dört videoda on üç bin yedi yüz izlenme almış. Kanala vereceğim puan on üzerinden sekiz. Ha bu arada on like bir de abone olursanız sevinirim. Part iki için on like atın. Lütfen şu videoyu on like yapalım. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun.